Abdest duaları. Abdeste mahsus, Selef-i Salihin'den bizlere kadar gelmiş dualar vardır. Her uzuv yıkanırken kendisine münasip bir dua okunur. Bunlar okunmasa da abdest tamam olur. Fakat okunmaları pek güzeldir. Şöyle ki: 1. Abdest alacak şahıs abdeste başlarken Eûzü ve Besmele'den sonra Elhamdülillahi'llezî ceale'l-mâ'e tahûra ve ceale'l-islâme nûra. Hamdolsun Allah Teala'ya ki suyu temizleyici İslam'ı nur kılmıştır, der. 2. Ağzına su alırken Allahümme eskina min havdi nebiyyike ke'sen la azma'un ba'dehu ebeden. Ya Rabbi, bana peygamberinin Havz-ı Kevser'inden öyle bir kase su ihsan buyur ki, ondan sonra asla susuzluk duymayayım, der. 3. Burnuna su alırken Allahümme la tuharrimni raihate naimike ve cinanike. İlahi, beni nimetlerinin ve cennetlerinin güzel kokularından mahrum bırakma der. 4. Yüzünü yıkarken Allahümme beyyid vechha binurike yevme tebyaddu vucuhun ve tesveddu vucuhun. Allah'ım, bazı yüzlerin beyazlanacağı, bazı yüzlerin de kararacağı günde benim yüzümü ak kıl der. 5. Sağ kolunu yıkarken Allahümme a'tini kitabi biyemini ve hasibni hisaben yesiran. Ya ilahi, bana amel defterimi sağ tarafımdan ver ve benim hesabımı kolay kıl der. 6. Sol kolunu yıkarken Allahümme la tu'tini kitabi bişimali ve la min verai zahri ve la tuhasibni hisaben şediden. Ya Rabbi, bana kitabımı sol tarafımdan ve arka tarafımdan verme ve beni şiddetli bir hesap ile sorguya çekme der. 7. Başa meshederken Allahümme gashşini bi rahmetike ve enzil aleyye min barakatik. İlahi, beni rahmetinle ört kapla, benim üzerime bereketlerinden indir der. 8. Kulaklarına meshederken Allahümme cealni minellezîne yestemi'ûnel kavle feyettebi'ûne ahsenehu. Ya Rabbi, beni hak sözü işitip de en güzeline uyan kullarından et der. 9. Boynuna meshederken Allahümme a'tik rakabeti minen nara. Ya ilahi, benim vücudumu cehennem ateşinden azat et der. 10. Ayaklarını yıkarken Allahümme thebbit kademeyye aleyhi sırati yevme tezillu fihil akdam. Ya Rabbi, bir takım ayakların kayacağı günde iki ayağımı sırat-ı müstakim üzerinde sabit kıl diye dua eder.